Yağsız fritözde uskumru balığı tarifi yapacağız. Fritözümüzün içine bir tane yağlı kağıt koyduk. Uskumrularımız dondurulmuş. Şimdi bunları güzelce donmasını çözdüreceğiz. Bir hafiften sudan geçireceğiz. Balığımız hazır, temizlendi. Şimdi marine ediyoruz. Soslarını hazırlıyoruz. Biraz kırmızı biber, biraz toz biber, biraz tuz ve sıvı yağ. Yağımızı da koyduk. Baharatlarımızı ve tuzumuzu koyduk. Şu an karıştırıp marine ediyoruz. Yaklaşık 1 saat kadar içinde beklettik sosumuzu. Şimdi sosumuzu süzüp fritözümüzün içine koyacağız. Süzdüğümüz balıkları fritözümüzün içine diziyoruz. Böylece hazır. Fritöze koyarken de balık ayarını da pişireceğiz. Yaklaşık 20 dakika. Şimdi balığımızı fritözümüze yerleştiriyoruz. Yerleştirdik. Şimdi balık ayarına getiriyoruz. 20 dakika sonra piştiğinde sinyal verecek ve kendi otomatik olarak kapanacak. Böylece de balığımız hazır olmuş olacak. Evet, 20 dakikada balığımız çok güzel oldu. Yağsız, gayet güzel. Şimdi servis tabağımıza alıp sunumumuzu yapacağız. Evet, uskumrumuz yağsız fritözde hazırlandı, pişti. Yemeği hazır. Afiyet olsun. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız.